Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir nazar boncuğu havlu kenarı e, dantel videosunu çekeceğiz. Şu ütülemedim ama şu halka kısımları daha güzel durduğu için alt kısımlarını da ütüleyeceğim ayrıca. E, kurdalelerini yapıp en son ütüleme aşamasına geçeceğim. İlk olarak anlatayım, sonradan da nasıl yapıldığına dair yavaş yavaş aşamalı olarak videolarını iki ya da üç parçaya bölüp devamını size gösteririm arkadaşlar. İlk olarak genellikle nazar boncuğu yapımı ile başlanılıyor. Şu orta sarı kısmı, sarı kısmı şöyle yakından da göstereyim. Bu orta sarı kısım arkadaşlar küçük halkalar şöyle plastikten. Bunlar genellikle oyalarda çok kullanılıyor. Hemen göstereceğim. Biraz bayağı küçük. Şöyle halkaları kullanıyoruz. Sarı kısmını, nazar boncuğun orta kısmını yaparken bunun içerisine arkadaşlar yirmi adet sık iğne dolduktan sonra üçlü olarak ben çektim. Şu son kısmına gelirken kapatmadan sık iğnemizi beş tane zincir çekip şöyle bir orta kısımda boşluk yaptım. Daha sonra beyazla aynı şekilde üstünden giderken sarı kısmının şu orta kısımdan başlıyorum. Hemen sarı halkayı bıraktığım yerden. Buraya dört tane trabzan yaptıktan sonra her bir sarının üstüne ayrıyeten yavaş yavaş biri tek biri çift olmak üzere trabzanımı yapıyorum. Şöyle yakından da göstereyim. İlk olarak trabzan yaptım. Şu boşluk kısımdan dört trabzanı yapıp daha sonra sarının her üstünü olacak şekilde biri tek diğer çift olacak şekilde dolumumu yapıyorum. Bunu da yaptıktan sonra beyazın bitimine gelip dört tane de şu son kısımda yapıp trabzanımı kapatıyorum. Halka yapmak için yine şu orta kısmı da beş zincir çekip kapatıyorum. Maviye gelince mavide de aynı şekilde boşluk kısmına şöyle dört tane trabzan yapıp girişimizi yapıp daha sonra beyazın üstüne bir tek bir de çift olmak üzere böyle işlememizi yapıp gittikten sonra ikinci olan şu işleme kısmında mavide herhangi bir şekilde artık artış yapmıyorum. Sadece olan trabzanların üstüne sık iğne yapıp yapıp geçiyorum. En son olarak bu bıdık kısmında ise arkadaşlar fırfırların olan bölüme de şöyle iki trabzan boş bırakıp daha sonra böyle trabzan yapıp üst kısımlarını da fırfırlarını yapa yapa yapıp bitiriyoruz. Daha sonra geliyorum. Bu benim mutfak havlusu yaptığım için biraz küçük yaptım. on üç halkadan oluşuyor. Bunlar da şöyle plastik büyük halkalardan. Bunların hepsini tuhafiyelerde rahatlıkla bulabilirsiniz.
Bunları da on üç tane halkamızı yapıyoruz. İlk kısım maviden başladım. yirmi adet dolumumu yaptıktan sonra alt kısım beyaza geçtim. yirmi de alt kısım beyazdan yaptıktan sonra iki sıra yapıp en son iş ise şöyle organize tülden fiyonk yaptım. Şöyle göstereyim. Bunları da yaptıktan sonra şu iki tane olan halka kısmımın yerinin ortasına getirdim. Fiyonkunu diktim. Daha sonradan da ütülenme kısmına geçeceğim. Daha bitmiş olacak. Böyle bir havlu örneğimiz. İlk olarak orta kısım sarıdan başlayalım. Hemen işlemlerimize. Halkamı çıkartayım bir tane. Daha sonra ipimi de aldıktan sonra tığım on sekiz numara arkadaşlar. İpim oya ipi. Hemen rengini göstereyim. Almak isterseniz de leylak bir yetmiş beş kuruş fiyatı. Geçiyorum. İlk olarak bir adet tığımı aldım. Zincirimi çektim. İpimi sabitledikten sonra halkamı aldım. Tığımın üstüne bir tane ipi alıp hemen halkamın içerisine tığımı geçirtip çıkarttım. Şimdi göstereceğim hemen. Şöyle üç tane işlemim var. Bunu bir çektim. iki çektim. İçerisinden geçtim. üç. üç tane ile trabzan yaptım. Aynı şekilde ipimi aldım. Halkamın içerisine geçirdim. İpimi çıkardım. üç tane tığımın üstünde ipim var. bir çektim. iki, üç. Böyle yaparak aynı şekilde bundan yirmi adet yapıyoruz arkadaşlar. Halkamızın iç kısmına. Şimdi ben biraz hızlı hızlı geçeceğim. Biraz da eksik yapacağım ama siz yirmi tane yapın videoda göstermek için. Tam ölçüsünü yapmayacağım ki hemen videosunu çekebileyim size. yirmi adet böyle trabzanımızı yapıp sayıyoruz. Üçlü de çekebilirsiniz, ikili de. Ben genellikle üçlü yapıyorum ki daha güzel dursun. Şu büyük halkalarda ikili çekiyorum. yirmi adet trabzanımızı yaptık farz edelim. Geliyorum hemen şöyle yirmi adetini yaptıktan sonra hemen bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Nereye yapıyoruz derseniz arkadaşlar, şu beyazın üstüne işleyebilmek için boşluk kısmını yakından da göstereyim. beş tane zincirimi çektim, getirdim trabzanın şurada en son biten baş kısmına tığımı geçirdim, ipimi çektim, kapattım, bir zincir de çekip kapanışını yaptım. Şöyle halkam oldu. Daha sonra hemen kesip Yakıyorum. Bu kısmını da yaptıktan sonra şimdi beyaz kısmına geliyoruz. Beyaz kısımda ben genellikle dantel ipi kullanıyorum arkadaşlar. elli numara. Şimdi örneğimin şu kısmındayım. Beyaz kısım. Yine aynı şekilde bir zincir çekeceğim. Şu ipi kenara bırakalım. Bir zincirimi hemen çekiyorum. İpimi sabitliyorum. Böyle daha rahat oluyor arkadaşlar. Getiriyorum. İpimi aldım tığımın üstüne. Şurada hemen size yaptığımız şu halka kısmı arkadaşlar. beş zincir çektiğim yer. Oraya tığımı geçirdim ve trabzanımı yapıyorum. Üçlü çekiyorum. Buraya dört tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. Halkamın içerisine şu kısmı dört tane yaptıktan sonra aynı şekilde ipimi alıyorum. Şuradaki trabzanın ilk trabzanın başına bir adet bir tane daha trabzanımı yaptım. İpimi aldım. Yandaki trabzanın baş kısmına bu sefer iki tane gireceğim, yapacağım. bir, iki. Aynı yere iki kere trabzanımı yaptım. Şimdi tekrar bir tane yapıyorum. Diğer trabzanın başına iki tane yapıyorum. Bir tek bir çift yapıyoruz sarının kısmını arkadaşlar. Şuradan da göstereyim. Siz yirmi adet trabzanınızı yaptıktan sonra arkadaşlar şu halka kısmına dört trabzanımızı yaptıktan sonra bir tek bir çift olacak şekilde trabzanlarımızı sarının üst kısmına yapıyoruz. Ta ki bitene kadar. Şimdi burada ben yapayım. Hem kolay hem de rahat yapabileceğiniz bir havlu örneği, bayağı da güzel görünüyor. Şimdi tekini yapacağım. Bir tek bir çift olacak şekilde gidiyoruz. Trabzanlarımızı yaparken. Trabzan yapımını gösterdiğim için o yüzden tekrar çekmiyorum arkadaşlar. Tek yan kısma çift trabzan yapıyorum. Tek çift. Hemen burayı da bitirdikten sonra mavi kısmı da anlattıktan sonra bu rahatlıkla yapabilirsiniz.
Teki kısmını da yaptıktan sonra geliyorum. Şimdi bitim aşamasındaki yeri göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi ilk başlarken dört tane trabzanımızı yaptıktan sonra aynı yere tekrar arkadaşlar kapatırken de dört tane trabzanımı yapacağım. Şöyle yakından da göstereyim. dört başlarken halkanın içerisine yaptığımız trabzan şimdi bitene, biten, bitince de aynı şekilde dört tane trabzan yapıyoruz. Bir halkanın içerisine şöyle bitir, bitirirken iki, üç, dört. Dördüncü halkamı da yaptıktan sonra şimdi bitiş aşaması olan yer mavimin de üst kısmına arkadaşlar trabzanlarımı yapabilmem için son biterken de beyaza aynı şekilde sarıda yaptığım gibi beş tane zincirimi çekiyorum. Daha sonra yandaki biten şu beyazın baş kısmındaki trabzanıma getirip kapatıyorum. Şurada hemen göstereyim. Bir halkam daha oluşmuş oldu. Bir adet zincirimi çekip söküm işlemini yaptıktan sonra şöyle şuranın beyazını da yapmış olacağız. Şimdi ikinci aşamalı videomda mavi kısmını size çekip ayrıyeten gösteririm. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.